Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir tarif paylaşacağım. Tarçınlı rulo tarifi. Üzerindeki sosuyla, hamuruyla harika bir tarif oluyor. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için iki su bardağı sütü ocakta biraz ısıttım. Sonrasında kabıma alıyorum. Kesinlikle çok fazla ısıtmıyoruz. Ilık olması yeterli. Şöyle yetmiş beş gram tereyağını da erittim. Soğuduktan sonra sütün içerisine ekliyorum. Yarım su bardağı toz şekeri de ekleyip üçünü iyice karıştırıyorum. Sonrasında içerisine bir paket maya ekliyorum. Mayayı ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum ve bir on dakika boyunca bekletiyorum. Beklettikten sonra bu şekilde oluyor ve artık ununu eklemeye geçiyorum. Bu şekilde bekletirseniz hamurunuz daha güzel mayalanacaktır. Şimdi içerisine dört su bardağı un ekliyorum. Unu ekledikten sonra karıştırıyorum. Şu an yumuşak bir kıvamı var ama mayalandıktan sonra içerisine bir su bardağı un daha ekleyeceğiz. İlk aşamada biraz yumuşak olması gerekiyor. Böyle iyice karıştırıyorum bir spatula yardımıyla. Hiç elinizle yoğurmanıza gerek yok. İyice karıştırdıktan sonra üzerini bir streç ile kapatıyorum ve yaklaşık bir saat kadar sıcak bir ortamda güzelce mayalanması için bekletiyorum. Yumuşacık, çok kolay şekil alabilen nefis bir mayalı hamur tarifi oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Şimdi hamur mayalanırken iç kısmını hazırlıyorum. Bunun için bir su bardağından iki parmak kadar eksik esmer şeker kullanıyorum. İstiyorsanız normal şeker de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı tarçın, dört yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum içerisine. Tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi üçünü iyice karıştırıyorum. Bu şekilde de iç harcı hazır oluyor. Çok pratik bir tarif ama aşırı lezzetli oluyor. Tarçını da seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Hamurumuz da bu arada mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi bir su bardağı un kullanıyorum. Yarısını tezgaha serptim. Hamuru serptiğim unun üzerine alıyorum. Kalan yarım bardak unu da hamurun üzerine döküyorum. Şimdi burada da bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı da tuz var. Onu da üzerine döküyorum. Ve güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Kesinlikle yoğurma işlemi önemli. Hamurunuz daha da güzel olacaktır.
Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Tamamen unun hepsini aldı. Eğer böyle yoğururken tezgaha yapışıyorsa ara ara çok az olacak şekilde un serpebilirsiniz. Ama kesinlikle çok fazla un serpmemelisiniz. Artık hamurumuz hazır. Şimdi açmaya geçiyoruz. Yine tezgaha böyle unu serpiyorum. Biraz geniş bir alana serpiyorum hamuru açacağımız için. Üzerine de çok hafif un serpiyorum. Sonra bir merdane ile hamuru güzelce açıyorum. Boyutunun biraz büyük olması gerekiyor. Zaten dediğim gibi çok kolay şekil alıyor. Açarken de hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde hamur açılıyor. Bu boyutlarda açtıktan sonra çok kalın olmayacak bu arada hamur. Hazırladığım iç harcı hamurun üzerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde tarçınlı harçtan sürüyorum. Tamamen üzerini kaplıyorum. Sonrasında kenardan başlayarak rulo yapıyorum. Kısa kenardan rulo yapıyorum bu arada, uzun kısmından değil. Güzelce sarıyorum. Tamamen rulo yaptıktan sonra hamura hem elimle şekil verip hem de biraz uzatıyorum. Çok fazla uzatmanıza gerek yok. Sonrasında bir ip yardımıyla dilimler çıkartıyorum. Şöyle ilkinin kenarlarına çok fazla tarçınlı harçtan gelmediği için hemen kesiyorum. Sonrasında iki parmak kalınlığında parçalar kopartıyorum. Şöyle göstereyim. Harika bir rulo oldu. Gördüğünüz gibi şekli çok güzel. Böyle iple bu şekilde hazırlarsanız çok kolay olacaktır. Hamuru bıçakla kesmenize gerek yok. O zaman şekli bozulabilir. Ama bir iple bu şekilde hazırlarsanız şekli de bozulmaz, hem de daha kolay olur. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Sonrasında tereyağı ile yağladığım borcama diziyorum. Böyle iki borcam çıktı. Sonra üzerini bir streç ile kapatıp yirmi yirmi beş dakika mayalandırıyorum. Mayalandıktan sonra streçi kaldırıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bu arada üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir su bardağı pudra şekerini, bir paket vanilyayı ve iki yemek kaşığı tereyağını kabıma aldım. İçerisine üç yemek kaşığı süt, yüz gram da labne ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Üzerinin sosu da hazır oluyor.
Sosunu hazırlamak da oldukça kolay. Mikserle yaklaşık altı yedi dakika boyunca çırpıyorum. Yine tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde akışkan olacak. Tarçınlı ruloları da fırından çıkarttım. Bir on dakika kadar ilk sıcaklığının gitmesi için bekletiyorum. Sonrasında üzerine hazırladığım sosu her yerine gelecek şekilde döküyorum. Kesinlikle on dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekletmeniz gerekiyor. Yoksa üzerine döktüğümüz sos çok fazla yumuşar. Şimdi bir kaşık yardımıyla da sosu üzerine dağıtıyorum ve artık tarçınlı rulolarımız hazır. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Şu şekilde diğer borcamda da alt tarafını da göstereyim. Gayet güzel kızardı. Altı da üzeri de. İster bu şekilde ister sosuyla her türlü bu tarifi denemelisiniz. Şöyle iç kısmını da göstereceğim. Hamuruyla, içerisindeki tarçınlı harcıyla ve üzerindeki sosuyla nefis bir tarif. Hamuru da gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Zaten bir kere denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacak. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.